Erk, o gece Ankara'da Adem Metan özel olarak uçurduğu haberle de Allah devletimize zeval vermesin diyerek darbe oluyor mesajını vererek o gece Ali Yerlikaya'nın Ankara'daki toplantıya, yani MİT Başkanı toplantıda, Adalet Bakanı toplantıdayken Ali Yerlikaya'nın toplantıda olmamasının mantığı ne?
Evet. Valla şöyle söyleyeyim. Ali Yerlikaya'ya bir operasyon yapmaya çalıştılar. Ama Ali Yerlikaya da öyle hani bir şöyle şu ifadeyi kullanırdık. Kullandım ben Ali Yerlikaya için. Ali Yerlikaya hani böyle çok da bir şeyden anlamayan bir bürokrat. Devletin adamı, yani devlete güvenmiş bir adam gibi bir izlenimim vardı ama geldiğimiz noktada böyle olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Yani Ali Yerlikaya bir program yapmış. İşin özü şu da Ali Yerlikaya ile Süleyman Soylu arasında da sıkıntı var. Yani en başından beri sıkıntı var. Çünkü Süleyman Soylu hep operasyon yapmaya çalıştı Ali Yerlikaya'ya. Ya mesele bakın dosya buralardan biraz takip edilmeli. Buralardan bakılmalı. Ya çok basit bir şey söylüyorum. Ya o kadar basit ki herkesin kafası karışık ama ya emniyet teşkilatı kirli şu anda. İçine sızmış bürokratlarla. Ama yeni dönem için söz edemeyiz bundan sadece. Bundan eski dönem için ve yeni dönem için söz edebiliriz. Şimdi siz yeni dönem üzerinden bir şeyler anlatıp bunu FETÖ'ye bağlamaya çalışırken eski dönemi ele almazsanız burada çok büyük bir sıkıntı var demektir. Burada aslında operasyonu siz çekiyorsunuz demektir. Bunu ifade ediyorum.
Şimdi Ali Yerlikaya ekrana verdiğim tweet'i 15 Mayıs tarihinde atmıştı. Sabitlemişti ama sabitini sonradan kaldırmış. Önce onu söyleyeyim. Kimler terör örgütleri ve onların uzantılarıyla, organize suç örgütleriyle bir olup FETÖ taktikleriyle Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve siyasilerimize sosyal medya destekli oyun kurmaya çalışıyorsa onların oyunlarını da kurdukları tuzakları da yerle bir edeceğiz diye bir meydan okuma gerçekleştirdi. Bu meydan okumasını da şeyde koymuştu, söyle. Sabitlemişti. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu olayda Cumhurbaşkanı sence kime destek verdi?
Ben Ali Yerlikaya'ya verdiğini
O zaman hemen ardından bir soru daha soracağım.
düşünüyorum.
İbrahim Kalın ve Hakan Fidan arasında bir güç kavgası mı var MİT'te?
Böyle olduğunu düşünmüyorum.
O zaman hemen son soruyla, yani bunu birbiriyle bağlayan MİT'le Ali Yerlikaya arasında bir sorun var mı?
Böyle olduğunu düşünmüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Ben uzun vadeli bir plan yapıldığını düşünüyorum.
Yani planın kurgulayıcısı Erdoğan mı? Öyle mi anlıyorum?
Hayır, şöyle planın kurgulayıcısı mehmet Şimşek. Neden diyeceksin? Türkiye gri listede. Türkiye'ye para bulan.
Para gelmiyor.
Dolayısıyla bu iş karakolda bitecek kimileri içinde.
Kimin için bitecek Erk?
Yani çok net açık söylediklerim. Bugün ya da yarından da yakın ama mutlaka bir zamanda karakolda da bitecek. Net söylüyorum. Yani kirli polisler için söylüyorum. Sadık Soylu için söylüyorum. Bunu söylüyorum. Buralardan, bakın buralardan tamam, bu adamlar azade olamaz. Sadık Soylu'yu azade edemezsiniz siz bu dosyadan.
Sadık Soylu'yu azade edemezseniz Süleyman Soylu'yu azade edemezsiniz.
Edemezsiniz. Tam da bunu söylüyorum. Ayhan Bora Kaplan dosyasının rantaya Sadık Soylu'dur diyorum. Ya daha ben hani daha ne söyleyeyim? Ve bu bak dosyalarla sabittir diyorum. Bu iş Bodrum'dan Ankara'ya kadar uzanan bir iştir diyorum. Var zaten. Bugün yine mahkemede birbirlerine girdiler. Bakılması gerekiyor. Bakılması gerekiyor.